Merhaba arkadaşlar, Tarabgah nokta com'a hoş geldiniz. Portal iki serimize devam ediyoruz. yedinci bölümle kaldığımız yerdeyiz arkadaşlar. Hemen ilerleyelim Özcan. Bu ara merhaba.
Merhaba.
Şöyle abi buradan.
Hadi yürü git.
Ah. Allah aşkına.
Hope that was some kind of joke.
Dur ben de düştüm.
Ya acele işe şeytan karışırmış. Ha, sen gelene kadar ben atlarım. Evet.
Kaçtayız? Lan sekize mi gelmişiz? Geçen bölüm kaç puzzle çözdük ki ya?
Vallahi hatırlamıyorum ki bayağı.
üç tane beşi çözdük. beş, altı, yediyi çözmüşüz o zaman. beşte miydik?
üç tane çözmüşüz.
üç tanesi iyi ya.
Ama son, son puzzle'ı nasıl çözmüştük?
I am going to risk having you go outside the official courses one more time. The humans accidentally forgot to put a security
Direkt hiç uğraşmadan kaça kaça. Bu ara ben
Ha.
D V D in the player.
neredeyim ya?
I am sure it happened by accident.
Sen yoksun.
But why don't you put it back in the player?
Evet, bende de sen yoksun.
For safety.
He, bak ben de buradayım. Gördün mü yukarıda?
Sanırım aşağı atlıyorum.
Ne? Ha, yanıma geldin.
Hmm, ben yukarıdaydım.
Atladın mı?
Evet.
Birimiz sağa gitseydik.
Aa, bak burada bir şeyler var. Biz gene o şeyden düşüreceğiz abi. Anlaşılan.
Oradan geçiremezsin onu.
Bakayım.
Ama biz içinden geçebiliriz.
He dur dur. Bir dakika.
Ama nasıl geçeceksin oraya?
Ha. İşte onu da sen düşün.
Al böyle geç de. Ha dur dur buldum.
Hayır. Al abi.
Sen buradan bana ver. Dur dur. Dur ya.
Al abi.
Abi bir... Ha.
Ha, aldım.
Aldım da ne yapacağız ki bunu? Dursun bu.
Bunu ne yapacağız ya?
Araya koysam erir mi?
Koy bir. Koy eriyim. Aa gel.
Ha. <laughs> Nasıl da çözdüm.
Na Aynen, nasıl mutlu oldum ama ben. GLaDOS ilk bizi buralara bir yere atıyor zaten. Ha, burada bir düğme var.
GLaDOS'un işi gücü yok.
Kapalı diyor. Açtım.
Online diyor. Neymiş bu? Ha. Lazım olur, bulunsun. Dur.
Aynen.
Hatta şuraya yapsak nasıl olur?
İlla.
Geçebiliyor muyuz oraya?
Hayır. E oradan nereye geçmeyi planlıyorsun ki zaten? Baksana çıkış burada. He, o topu tutacağız.
Çıkışın orada olduğunu nereden biliyor ya?
Dur dur dur.
Oradan gidip top alacağız.
Bak.
Ana top buraya zıplıyor.
Bir dakika bir dakika.
Top buraya zıplıyorsa oraya yapmamız lazım.
Tamam abi sen canını niye sıkıyorsun ya? Gördün mü? Gel sen de buraya yapacaksın gel.
Nereye yapacağım?
Bak şuraya.
Çık. Tamam da gerisini nereye yapacağım?
İşte ben de onu düşünüyorum şu an. Bir oraya yap.
Al. Yaptım. Gelecek bak şimdi.
Sence gelecek.
Niye? He.
Bak çünkü.
Biraz önce o yüzden geliyordu. Sen yap oraya. Ben şuraya yapayım. Tutarım herhalde burada. O çok ileri gitti.
Nereye gitti top?
Nasıl yapacağız onu?
Dur.
Portalı diğer türlü oluşturabiliyor muyuz acaba?
Şimdi sen oradan başka yapma yeri var mı? Bakayım.
Bu portalları ters oluşturabiliyor muyuz ya?
Allah Allah.
Şu olay ne işe yarıyor?
Bak sen şuraya bir tane yapacaksın da diğerini nereye yapacaksın? O topu nasıl alabiliriz? Dur bir dakika, şu neymiş? Bir dakika. Bu ne abi, biz bunu
Offline olursa büyük ihtimalle top mu gelmiyor? Ne oluyor?
bilmiyorum ki. Onu bir offline yapmamız lazım gibi. Bak burası top tutuyor.
Oraya top gelecek. Biraz önce öğrendik onu.
Bir dakika ben şuraya bir geçeyim. Bir şuraya yapsam. Oraya nasıl yapacağım ya? Sen bir o, şuraya yapsan ha, aynen. Bir de şuraya yap.
Sen bunu nasıl offline yaptın ya? Online yaptın.
İşte on bastım, online oldu da nasıl offline yapacağız?
E, yaptım bir tane buraya. Diğeri.
Diğerini de şuraya yapacağım. Da ben oradan nasıl yapacağım işte. Abi bak bir de şuraya yap.
Abi o zaman şöyle yapalım.
Şuraya ha.
Yok pardon. Ha.
Abi bunu deneme yanılma yoluyla yaparız bence. Heh. Tamam.
Daha deminki olay.
Bir buraya yaptım. Bir de şuraya yapamıyorum. Şuraya yapamıyorum. Bir şuraya yapılıyor.
Yani burayı neden koydular? Bir amacı olmalı herhalde.
Yok, o apayrı bir dünyaya gidiyor. Ya da aynen senin dediğin gibi tam tersi olsaymış. Evet, gene tıkandık. Abi şu işi bozuyor ya. Şunu nasıl offline yapacağız biz?
Abi o offline olması yolu kapatıyor işte ya. Bir fark olmuyor ki.
Nesne buharlı düğme etkinleşti.
Tamam onun alakası yok, onu boş ver. Ha. Zaten son bölümler gıcık oluyor çok ya.
Öyle işte ilk başta öğretiyor, sonunda da ahiret sorusu soruyor.
Sen şuraya bir tane oluştursana. Boş olunca gidiyor mu acaba oraya? Gitmiyor değil mi?
Nasıl gitsin boş olunca?
Ne bileyim çarpıyordur belki.
Bir dakika, bir dakika. Yok.
Beynim sulandı ya. <laughs> Yok oradan işe yaramaz.
Onu yediremezsin portalı. Adamlar onu bilerek yapıyor.
Aynen, <laughs> onu düşünmeleri lazım zaten. Şöyle yapsak ne olacak? Bir dakika.
Ee, mantığı ne bunun?
İşte ben de onu düşünüyorum. Buraya niye yaptılar bunu?
Şunu mu? Şunlar neden asıl? Ben onu da merak ettim.
Şu şu şu.
Görsellik mi acaba? Bir şey mi var?
Şunu niye buraya yaptılar?
Bilmiyorum ya. Aha.
Sen bir gelsene buraya, bir gel bir gel. Şimdi şuraya bir tane kırmızı yap.
Geldim. Yaptım.
Bir tane şuraya yap.
Yaptım.
Gel buradan yap. Tamam.
Ee,
Şimdi ne yapacağız?
bence bu daha mantıklı duruyor bana.
Portal niye böyle yapıyorsun portal?
Biliyor musun? Bence şuradan atlayacağız gibi geliyor ama. Abi şu şeylerin dışına hiç çıkamıyor muyuz ya?
Abi bence şurada bir sıkıntı var ya.
Sen gelsene şuraya ya. Sen bir çömel bakayım üstüne çıkabilecek miyim? Belki oradan atlarım ya da şey olur ya. Hadi.
Yok abi o sen o, o kadar yapsalar zaten.
Ee, çık geri ben geçeyim.
Şuralara bakayım. Buralarda buralarda hiçbir şey yok abi.
Bence şunun üstüne çıkacağız. Ama nasıl?
Deniyorum ama
Ha, dur. Buldum galiba. Buldum mu lan?
inşallah inşallah bulmuş.
Yok. Bulmadım. Ya şey dedim. Şuradan portala açsak da bunun üstüne atlasak dedim. Şunun köprünün. Mantıklı değil mi? Tam da üstünde.
Deneyelim.
Ama nasıl atlayacağız? Atlayacak bir yer yok ki geçecek. Var mı şuralarda?
Şu şuraya bir ulaşsa o da buraya ulaşacak.
Abi bizim portalı kapatmadan şu tarafa geçmemiz lazım bence.
O tarafa işte.
Benim, benim düşüncem o.
Düşünüyorum ama iflas edecek beyin.
E burada çok yakından geçiyor bunlar. Biz buradan yakalayamaz mıyız ya? Gerçi yakın dediğim çok ara varmış.
Abi sen bir daha bir şuraya gelsene. Olayın mantığı burada. Dur bir, dur bir.
Ha.
Önce şuraya yapsan ne olacak? Hiçbir şey değişmeyecek. Bir yap abi buraya. Yaptın.
Dur. Aa, oraya bakamıyorum bu tarz, aa, bu tarafta.
Az geri gel, az geri gel. Az geri gel.
Geri, geri gidemiyorum ki. Diğer tersten bak bakabiliyorum.
Abi hareket olarak geri gel ha.
Abi şunu tersten yapabiliyor muyuz acaba ya? Benim kafam oraya takıldı.
Bir dakika, bir dakika. Benim aklıma kötü bir şeyler geliyor. Dur.
<laughs> Nasıl kötü ya?
Bir dakika. Şimdi o orada. Dur bir şey deneyeceğim. Ayak ayaklarda şey ayağımın altında dolaşmıyor.
İstediğini yap. İstediğini.
Bir dakika. Hadi be dur.
Ne yapacaksın ki?
Aa bozuldu mu ya?
Aklından ne geçiyor söyle.
İşte onu sana nasıl anlatacağım onu bilmiyorum.
<laughs>
Abi ayağıma bir şeyler <laughs> takılıyor ya. Daha yeni de bariyere çarptım, dur. Bir daha bir gelsin. Hadi be. Aa olmadı ya. Dedim bunu buraya yaparım. O buradan gelirken şuraya yaparım. Daha öyle bir dünya yokmuş.
Yok ki öyle bir dünya. Bence bizim göremediğimiz portal atabileceğimiz bir yer var.
Portal
Öyle değil mi? Bence. Hani.
şu anda
Veya abi tek köprü şuradan mı oluşuyor? Sana bir ya. Evet. Bu ne abi ya? Abi İnsan biraz doğru düzgün bulmaca koyar şuraya.
adamlar doğru düzgün yapmış da. Şuraya bir daha sen bir şuraya bir şey kuracağız ama.
Nereye? Buraya mı?
Bak buradan nereye gidecek onu bulamadım.
Ha, burada bence ikimiz bir şeyi hızlıca yapmamız gerekiyor.
Şu an ben hala olayı çakamıyorum.
Bak şuraya geliyor. Buradan sen buraya yapsan. He, buldum buldum buldum. Bak şimdi neredesin, çabuk gel, unutmadan çabuk.
<laughs> Unutmadan mı?
Dur bir daha bir tekrarlayayım.
Söyle.
Şimdi bak bu buraya geldi, tamam mı? Buradan buraya düşüyor.
Ha.
Buraya geliyor. Ben de anında buraya bunu çakacağım. Sen bir geç abi şuraya. Şuraya çabuk çabuk.
Ha, anladım, okey. Doğru.
O top buraya gelecek kardeş. Dur şimdi.
Tamam. Şimdi.
Bir dakika.
Açık mavi. Şimdi dediğimde. Tamam mı?
Tamam.
Hazır olsan. Şimdi. Oraya gitti. Ve geliyor top.
Ya.
Top geldi.
Aldım. Oh be, valla derin bir huh çektim şöyle.
Oh be.
Ah, bir bulmaca daha mı ya? Yok, bir şey mi izletecek?
Ha, aynı anda şey yapacağız. Hadi.
üç, iki, bir.
Dur, timer açtım, timer.
Olamaz, bir daha.
Ya arkadaş. Sevmiyoruz biz bunları. <laughs> Ha, bunda bak binmeli bu sefer bu. Binebiliyoruz. Ben gidiyorum arkadaş. Hadi görüşürüz.
He, oradan nereye? Neyse gidelim bakalım. Allah ne, ne verdiyse. Bak böyle şakalar yapma kardeş.
Lan ben düştüm, sen düşmedin. <laughs> Sen orada duruyorsun.
Aha, çıkış burası. Oo, çıkışı gördük.
Ha, çıkış orada.
Bak şimdi.
Sıkıntı yok.
Sen bir yol yap. Şuraya, şuraya. Köp. Ne yap?
Bu ne ya?
Şuraya bir köprü yap.
Ha.
Yaptın mı?
Ben buradayım ki.
Ha, zaten oradan gidiliyormuş. Bir dakika.
Ee, bir de şuraya yapalım. Ya da şuraya yapalım, hadi gel.
Hadi gidelim bakalım. Ee, bak bir burada diyor. Bir şuna bir şey yapacağız. İki de bu.
Bence biliyor musun biraz?
Bak şuradan şuraya bir köprü yapmamız lazım. Hayır. Neyse dur.
Ölmedim ben.
Dur bakayım.
He, ben buldum.
Atlayabilecek miyiz orada?
Bir dakika, bir dakika. Şuradan şuraya bir portal.
Sen de oluşturacaksın bir portal gibime geliyor benim.
Bir de buraya portal. Olmadı. İstediğim olmadı.
Atlamalı zıplamalı bir şey yok mu ya? Ne atlasak ya?
Hayır be.
Bir dursana ya.
Bu bölüm bizi amma yordu ya.
Sen şuraya bir tane portal oluştursana. Şurayı da.
Bir daha göster.
Şuraya, şuraya ve şuraya oluştur bakalım. Tamam mı?
Buraya.
Bir de oraya. Dur bakayım. Benim bu ne? Kırmızı. Bekle bekle, sen çıkma.
Dur.
Lan lan. Geçtim. He, çaktın mı davayı?
Hayır.
Ben çaktım. Gel şimdi.
Nasıl geleceğim?
Ee, ben oradan zıpladım ya.
Ha. Evet.
Ben zıpladığım anda... He, tamam, onu tek başımıza yapabiliyoruz. Sen gene aynı yere oluşturdun değil mi? Dur yapayım ben.
Ben portal falan bozmadım.
Tamam tamam, ben çaktım. Şu an olay bitmiştir. Puzzle çözüldü. Yo.
Vay. Ya çözülmemiş.
Aa, ona çarpıp duracaktık ya.
Bir daha yap, bir daha bir dene.
Ya oraya doğru uçuyoruz. Orada beni durduran bir şey olması lazım. Ne durduracak?
Seni şuradan ne durduracak?
Sen gelsene ya. Burada iki tane yer var ya. bir ve iki yazıyor. Gel bir gidelim bak.
Geliyorum. Neredesin?
Ha, abi asıl şimdi çaktım davayı ya. Bak.
İnşallah. Yanındayım. Bir dakika. Anlat da ben de çözüm önereyim.
Bak. Sen bak şu an atlayacağız, tamam mı?
Tamam.
Sen oradan atlayacaksın. Ben buradan atlayacağım. Aynı anda atlayacağımız için ortada çarpışacağız.
He. Çarpışacağız. Anladım.
Anladın mı?
Anladım.
Ama olay çok sakat. Benim çok hızlı davranmam lazım.
Davranacaksın.
Hadi gel, hadi hadi hadi. İşte budur.
İşte bu be.
Just stop
Yes ya.
Yeni yeni bir şey.
flailing around like an incompetent.
Ha, yine neydi bu?
Jest.
Neymiş? Ha, sarılma var.
Ay dostum benim.
It appears you're developing human traits.
Ortağım benim.
The worst human traits.
<laughs> Gene insert disk var.
Hah, gene bizi parçalayacak.
Bize hep parçalıyor ya. Nerede disk? Gel.
Gene parçalanacağız.
He.
In just a moment, the word blah will be repeated over
Gel bir şurada bir sarılalım parçalanmadan.
Hadi bir sarılalım hadi.
and over again. If at some point you hear a number rather than the
Ne oldu?
Şu an sarılamıyoruz.
word blah, ignore it. It is not important.
Aa, ah kalleş GLaDOS.
Today's security code is five, thirty-three, forty-one, eighteen.
üç, iki, bir. Güm. Burada bitirelim Özcan.
Tamam, bitirelim.
Bir dahaki bölümde görüşmek üzere.
Yalnız bir tane puzzle çözdük sadece.
Kendinize sıkıntı yok. Bunu çözdük yeter. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
<laughs> Görüşürüz.